Bütün ruhlar renk körü bugün. Ev saçaklarına tünediler. Yüksek dozda sevgisizlik enjekte ediliyor damarlara. Diriler ölü gibiler. Bak, bak oradalar. Her şey dün gibi, alenen taze. Hafızaları morfin uyuşturuyor. Ölüler tekrar tekrar musalla taşında. Havai fişeklerin gümbürtüsünden ölen kuşları hatırla. Dimağlarında kaldı gökyüzü. Kalem tutmayan adamların ellerinde ölen kadınları unutma. Balıkların hafızasını istiyorum. Bazı kesitler silinmeli. Senin gibi. Pembe panjurlu ev hayalleri kancıkların elinde kısırlaşıyor. Gezegenler çarpışıyor. Bu çarpışmadan yeni yeni yıldızlar türüyor. Yatak odalarında yapay robotlar sevişiyor. Amaların hayalleri sınırları zorluyor. Sevişirken ceninler ölüyor. Benden uzak dur.